Dostlarım merhaba. Geçen hafta kalpte oluşan kollateral damar adını verdiğimiz yeni damarların oksijen sıkıntısı çeken bölgeleri nasıl beslediğinden bahsetmiştim. Bugün kendimize nasıl yeni damarlar açacağımızı ve ikinci bölümde kalp hastalarının spor yaparken nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatacağım. Hemen söyleyeyim. Kalbimize kollateral damarlar açmanın yolu spor, egzersiz yapmak, yani kalbi biraz çalıştırmaktır. Sporun kalp hastaları için faydalı olduğunu söyleyen ilk doktor William Heberden'dir. İngiliz doktor bundan tam iki yüz elli yıl önce her gün yarım saat odun kesen bir hastasının kalp ağrılarından kurtulduğunu fark etmiş ve bunu bir makale haline getirip yayınlamıştır. Tabii o zamanlar koroner anjiyografi olmadığı için egzersizin kalp ağrılarına neden ve nasıl iyi geldiği bilinmiyordu. Günümüzde anjiyografi tetkiki sayesinde sporun kalpte yeni damarların oluşmasını sağladığını gayet net olarak görebiliyoruz. Dostlarım, kollateral damar oluşumu iki şekilde olur. Ya dolaşımdaki kök hücreler yeni damarlar yapar ya da mevcut olan kılcal damarlar genişleyerek ana damar haline gelir. Her iki şekilde de yeni damar oluşması için kalp kası hücrelerinin biraz oksijen açlığı çekmesi gerekir. Bu da ancak kalbin daha çok çalışması, yani hızlanması, kan basıncının biraz artmasıyla olur. Özetle kendimize yeni damarlar oluşturmak için oturduğumuz yerden kalkmamız, yürümemiz, egzersiz yapmamız gerekir. Siz ben kalp hastasıyım, kendimi yormayayım deyip bütün gün televizyon seyrederseniz kalbiniz hızlanmaz, kan basıncınız yükselmez, hücreler de oksijen ihtiyacı çekmeyeceği için kollateral damarlar oluşmaz. Dostlarım, geçen haftaki videoma yanıt yazan bir takipçim spor yaparak tıkalı damarları açabileceğini yazmış. Bu çok yanlış bir düşüncedir. Damarlarımız basınçlı su vererek açabileceğimiz bir atık su borusu değildir. Bir yanlış anlaşılma olmaması için cümlelerimi dikkatli seçiyorum. Tıkalı olan damarları açmanın, damarların içinde oluşan plakları eritmenin tek yolu yağsız, şekersiz bitkisel beslenme ve ilaç tedavisidir. Yürümek, egzersiz yapmak, spor yapmak tıkalı damarı açmaz. Ancak yeni damarların oluşmasını sağlar. Şimdi spor kalbe iyi geliyormuş, yeni damarlar açıyormuş, tutmayın beni yarından itibaren koşmaya başlıyorum diyen kalp hastalarına buradan birkaç uyarım olacak. Daha önce kalp krizi geçirenler, bypass olanlar, stent taktıranlar, anjiyoda kalp damarlarında plak tespit edilenler, yüksek tansiyon ve şeker hastaları bu uyarılarıma kulak versinler. Dostlarım, kalp hastaları için en faydalı ve riski en az spor yürüyüştür.
Başka spor yapmayın demiyorum. Tabii ki kendinizi fazla zorlamadan tenis oynayabilir, yüzebilir veya diğer sporları da yapabilirsiniz. Zorlamalı spor yapacaksanız hiçbir şikayetiniz olmasa bile önce bir efor testi yaptırıp doktorunuza kalbinizi ne kadar hızlandırabileceğinizi sorun. Aslında kalp hastası olmayanların da yüksek efor gerektiren sporlara başlamadan önce efor testi yaptırmaları yararlı olur. Kalp hastalarının ve tansiyon hastalarının ağırlık sporu yapmalarını, yani vücut çalışmalarını pek tavsiye etmiyoruz. Üst beden kaslarım güçlensin, şöyle fiziğim iyi olsun diye düşünüyorsanız o zaman düşük ağırlıklarla tekrar sayısını artırarak çalışabilirsiniz. Diyelim ki yürüyüş yaparken şöyle karnınızın üst kısmında bir sıkıntı, bir yanma şikayetiniz oldu, geğirme ihtiyacı hissettiniz. Ben midemi bozdum, gaz yaptı demek yerine durup sıkıntının geçmesini beklemenizi tavsiye ederim. Kalp ağrısının bazen gaz şeklinde kendini gösterebileceğini sakın unutmayın. Özellikle yürüyüş veya koşu esnasında ortaya çıkan göbek deliğiniz ile şu üst çene arasındaki her ağrı, her yanma, her sıkıntı yürüyüşte ortaya çıkıyorsa, sporda ortaya çıkıyorsa lütfen ciddiye alın. Diyelim kalp hastasısınız ve belirli bir mesafede göğsünüze yangı geliyor olabilir. Biraz önce de söyledim, kalp damarları zorlamakla açılmaz. Sıkıntı geldiğinde kahramanlık yapmayın, üzerine gitmeyin, durun, gerekirse oturun ve sıkıntının, yanmanın geçmesini bekleyin. Gerektiğinde de doktorunuzun size verdiği talimatlar doğrultusunda damar açıcı bu dil altı spreyler ve emme tabletlerini kullanın. Spor esnasında kalp hızının kaç olmasına dair standart bir rakam vermek istemiyorum. Çünkü bu hastadan hastaya değişir. Spor yaparken kalp hızınızı kaça kadar çıkarabileceğiniz konusunda en iyi kararı kendi doktorunuz verecektir. Yürüyüş temponuz kalp hücrelerinizi kollateral damar oluşumu için uyaracak kadar hızlı, anginal ağrı oluşturmayacak kadar yavaş olmalıdır. Unutmayın, yeni damarların açılması için önemli olan tempodan çok istikrar, düzenli spor yapmaktır. Dostlarım, yürüyüşe hep düşük tempoyla başlamayı alışkanlık haline getirin. Kalbinize ısınması ve demin söyledim ya, damarları genişletmesi için biraz zaman tanıyın. Hele spora bir süre ara vermek zorunda kaldıysanız tekrar başladığınızda daha da temkinli olun. İdeal olanı on beş dakikalık şöyle bir ısınma periyodundan sonra yarım saat bir tempo yapmak, sonunda tekrar bir on beş dakika soğuma dönemiyle bitirmektir. Dostlarım, grip sezonuna girdik. Amerika ve İngiltere'de Covid vakalarının arttığına dair haberler geliyor. Yakında bizde de hastane yatışları artacaktır tahmin ediyorum. Sakın Covid'liyken veya gripliyken spor yapmayın.
Hafif ateş yüksekliği, halsizlik varsa, burnunuz tıkalıysa tamamen iyi olana kadar bekleyin. Kalp hastalarının çok sıcak ve çok soğuk havalarda spor yapması doğru değildir. Özellikle yüze doğru gelen soğuk rüzgar kalp damarlarında spazma neden olur. Bu yüzden çok soğuk ve rüzgarlı havalarda ya hiç dışarı çıkmayın ya da bir atkı ile yüzünüzü iyice koruyun. Yürüyüş esnasında kalp atışlarınızda aritmi yani düzensizlik hissetmeniz önemlidir. Biz kardiyologlar istirahat esnasında örneğin uykuya dalarken şöyle uzanmış televizyona bakarken kalpte şöyle bir iki düzensizlik hissetmenizi çok önemsemeyiz. Ancak çarpıntı, bu düzensiz atışlar spor esnasında yani zorlanmayla ortaya çıkıyorsa önemlidir. Aynı yürürken ortaya çıkan göğüs ağrılarında olduğu gibi yürürken kalp atışlarınızda düzensizlik hissetmeniz halinde üzerine gitmemenizi, durup dinlenmenizi tavsiye ederim. Dostlarım, spor esnasında tansiyonun yükselmesi normaldir. Buna karşılık spor yapmak uzun vadede tansiyonu düşürücü bir etki yapar. Bu yüzden tansiyon hastalarına spor ve yürüyüş yapmalarını tavsiye ederiz. Peki hocam, tansiyonum örneğin yirmi iken spor yapabilir miyim diye sorabilirsiniz. Bir rakam vereyim. Büyük tansiyonunuz on sekiz, küçük tansiyonunuz on iki üzerinde ise kesinlikle spor yapmayın, erteleyin. Son olarak kalp damar hastaları günün hangi saatinde spor yapmalı sorusunu cevaplayalım. Hollanda'da yayınlanan seksen beş bin kişi üzerinde yapılan bir çalışma, kalp krizi ve felç riskini azaltma açısından ideal spor yapma saatinin sabah sıfır sekiz ile on bir arasında olduğunu gösterdi. Daha erken, daha geç değil. Fakat sekiz on bir, şurasını itiraf edelim ki çalışanlar için zor bir saat. Emekliyseniz, tatildeyseniz ne ala. Sabah sekiz uygun değilse yürüyüş yapın da saat kaçta yaparsanız yapın diyeyim. Dostlarım, hepimizin hayatında stresli günler olur, işler ters gider, cepte para kalmaz, kötü haberler arka arkaya gelir. Stresli günlerde adrenalin ve noradrenalin salgısı artar, kalp hızlanır, damarlardaki plaklar daha hassas bir hale gelir. Bunun üzerine bir de fiziksel yük bindirirsek plağın yırtılmasını kolaylaştırırız. Söylediklerimden stresli günlerde sakın spor yapmayın sonucunu çıkarmayın. Aksine spor yapmak sinir sistemine iyi gelir, antidepresandır. Stresli günlerinizde tempoyu düşürün, daha yavaş ama daha uzun yürüyün. Haftaya bir başka konuda sohbet etmek üzere hepinize sağlıklı, huzurlu günler dilerim.